Böyle bir hatayı nasıl yapabilirsin? Ben hala inanamıyorum sana Ömer.
Ya abimle ilgili arıyorlar sandım. O yüzden çıktım dışarı. Yoksa Emel'i bırakır mıyım ben?
Bıraktın ama Ömer. Senin o aptal ilanların, aptal telefonların yüzünden çocuk düşmüş.
Ya niye aptal diyorsun? Ben abime bunu yapanı bulmaya çalışıyorum Asiye.
Bulunca ne olacak? Abim geri mi gelecek?
Ya sen istemiyor musun o pisliğin ceza çekmesini?
İstiyorum. Abime kim vurup kaçtıysa onu bulalım. O da ömrünün sonuna kadar cezasını çeksin. Ben bunu çok istiyorum. Ama hayat devam ediyor Ömer. Hayat devam ediyor ve ben bir şeylerin üstesinden tek başıma gelemiyorum. Sen orada hala kazanın peşinde koştururken ben burada bugün ne yiyeceğiz, ne içeceğiz, nasıl ısınacağız, kirayı nasıl ödeyeceğiz diye dört dönüyorum. Yapamıyorum Ömer. Ben bir başıma çözemiyorum. Benim senin yardımına ihtiyacım var. Benim kardeşime ihtiyacım var.
Özür dilerim. Özür dilerim.
Ya Emel'e bir şey olsaydı? Ben artık dayanamam, anlamıyor musun? Ben size bir şey olursa ölürüm. Ben birinizi daha kaybedemem artık. Bizim birbirimizi koruyup kollamamız lazım. Bizim birbirimize sahip çıkmamız lazım.
Özür dilerim, yanında olamadım. Ama artık böyle olmayacak. Söz. Abi sözü.
Eğer ben ölürsem, ki bu bir gün olacak, ben her zaman sizin yanınızda olmaya devam edeceğim. Her zaman. Beni istediğin zaman kalbinle görebileceksin.
Nasıl yani? Annemi babamı gördüğüm gibi mi?
Evet bir tanem, annenle babanı gördüğün gibi.
Ama hiç sarılamayacağım sana.
Bak, gel. Ne zaman güneşe bakarsan seni ne kadar sevdiğimi hisset. Ne zaman böyle yağmur yağarsa sanki ben senin yanındaymışım. Sana sarılıyormuşum gibi düşün. Olur mu bir tanem?
Abim!
Bugün dünden iyi, yarın belki gökyüzü sızacakmış küçük penceremden. Öyle yine de ışık aramakla geçecek.